Merhaba arkadaşlar, yeni bir Paris videosuyla daha karşınızdayım. Karşınızda olmaya çalışacağım. Ses sorunu olmadan, biraz rüzgar var. Ne bileyim işte görüntü kaymadan, gimbal'ı güzel kullanarak ortaya bir şeyler çıkar. Hadi bakalım. Şimdi canım arkadaşlarım, ilk çektiğim bir vlog vardı diğer kanalda hatırlarsanız. Şu yöne doğru, Place d'Italie yönü, buradan aşağı doğru yürümüştük. Gobelin, Avenue de Gobelin'deyiz, Gobelin Avenue'sünde. Şu binayı hatırladınız mı? Burası e, Gobelin Tiyatrosu. Gobelin Tiyatrosu bin sekiz yüz ellilerde yapılmış. Bu atölye arkadaşlar kamu binalarının, sarayların içinde bulunan tüm mobilyaları, halıları yapan bir fabrikaya dönüşüyor. Normalde burayı gezemiyorsunuz. Sadece Fransa'da senede bir gün var. Ee, Ulusal Miras Günü. O zamanlarda gelip buraları gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir tane, yani atölyeleri falan görebiliyorsunuz. Demir maskeli adamdan bahsetmiştim. Katakompta kemikleri bulunanlardan, işte mag- magazin haberi olacak ama dedim böyle de bir adam var. İşte e, Hollywood dünyasına esin kaynağı olan bin dokuz yüz yirmi sekizde galiba İngiltere'de Demir Maskeli Adam diye bir e, film yapılıyor. O işte Alexander Dumas'ın bu romanından esinleniyor arkadaşlar. Bir önceki videoda üçüncü Henri de suikasta kurban gidiyor kral. dördüncü Henri de suikasta kurban gidiyor. dördüncü Henri Protestandı, sonra Katolik oluyor ama bu adam hala Protestan diye öldürülüyor. Ee, buradan biraz ilerlediğimiz zaman Denfert Rochereau'ya çıkıyoruz. Denfert Rochereau'nun panosunu e, şurada görebiliyorsunuz. O işte yeraltı mezarlığına gittiğimiz yer. Şimdi iki şey var. Bu iki şeyi Paris'i gezerken unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bunlardan birincisi Paris'in ikinci imparatorluk, yani üçüncü Napolyon dönemi sonrası ve öncesi. Bu da bin sekiz yüz elli iki bin sekiz yüz yetmiş arası bir döneme denk geliyor. Yani kronolojik olarak böyle hızlıca eğer anlatmak gerekirse bin yedi yüz seksen dokuzda Fransız İhtilali oluyor. Ondan sonra bir anayasal monarşi var. Sonra birinci Cumhuriyet var. Sonra orada bir darbe yapıyor. Napolyon birinci İmparatorluğunu ilan ediyor. Sonra Temmuz monarşisi oluyor. Kral geliyor. İkinci Cumhuriyet, ikinci İmparatorluk. Sonra da tekrar üçüncü Cumhuriyet diye gidiyor. Daha da gider böyle. <laughs> Bu kadarını söyleyelim. Bokunu da çıkarmayalım. Şimdi bunu unutmayacağız. İkincisi de arkadaşlar üçüncü Napolyon'un, bu arada Napolyon Bonaparte'ın yeğeni olur kendisi. Ve de bu dönemin meşhur Paris valisi Haussemann'ın Paris'te yaptığı köklü değişim.